Berberler ve kadın kuaförleri tekrar açılıyor.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında berberler ve kadın kuaförleri kapalıydı. Ancak dün gerçekleşen kabine toplantısı sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan on bir Mayıs'tan itibaren hijyen koşullarına uyulması şartıyla berberlerin ve kadın kuaförlerinin tekrar faaliyete geçeceğini açıkladı.
Koronavirüs tedbirleri nedeniyle kapatılan berberler ve kadın kuaförleri gerekli hijyen koşullarını sağlamak zorunda. Erkek Berberleri Odası Başkanı Şükrü Akyüz alınacak önlemleri anlattı.
Mesela müşteri randevuyla geldi. E, içeri e, müşteride e, üç koltuğu varsa o içerideki sosyal mesafeyi korumak amaçlı bir ortadaki koltuğu iptal etmek, yani orayı çalıştırmamak durumundayız.
Artık berber salonlarında tıraş sırası beklemek yasak.
İçeride herhangi bir müşteri bekletmek, müşteriye ikram gibi bir şeyleri unutmamız lazım salgın bitinceye kadar. Daha sonra müşterilerimizi saat başı randevu vererek e, randevu sistemiyle dükkanlarımıza e, kabul etmemiz söz konusu.
Ayrıca içeriye maskesiz de girilmeyecek.
Müşteri dükkana girerken zaten dışarıdan maskeyle gelecek. İçeri geldi, el dezenfektasyonu yapılıp e, ha, müşteri onu bekleyen koltuğa oturacak.
Peki berberlerin alacağı tedbirler nasıl olacak?
Maskesi, üstünde beyaz önlüğü, uzun eskiden ustalarımız giyerdi. Yani o tulumlar çok şık olmadığı için biz onu istemedik. Önlüğüyle ve her gün değiştirmek şartıyla, temiz önlükle başlamak şartıyla e, ve daha önceden e, dezenfekte edilmiş alet ve edevatıyla e, koltuğu, tezgahı termiz, temiz, dezenfekte edilmiş şekliyle müşteriye alacak, e, saçlarını kesecek,
Öte yandan sinek kaydı tıraş olmak isteyen erkekler için de önemli bir değişiklik var.
varsa sakalı e, usturayla kesinlikle işlem yapılmayacak. Yani dükkan berberde salgın bitinceye kadar usturayla sakal tıraşı yasak.
Denetimlerse sağlık il ve ilçe müdürlükleri tarafından yapılacak.
Gene Sağlık İl Müdürlükleri, Sağlık İlçe Müdürlükleri e, görevlileri yapacaktır. Biz de şikayetleri bu birimlere bildiriyoruz.
Ayrıca video konferansla bir araya gelecek Berberler Odası başkanları ilave tedbirleri konuşacak.
E, telekonferans sistemiyle e, bu konuya destek sağlayacaklar, fikirleri olanlar, gerekse Sağlık Bilim Kurulu da bu konuda tabii düşüncelerini, o da henüz tam e, dün açıklandı ama bunun bir genelgeyle şu şekilde yapılacak bir açıklaması da sonundan gelecektir.